Selamun Aleyküm. Merhaba değerli dostlarım. Bu video paylaşımında Sevr'den Kuba'ya hicret yolunu sizlere anlatacağım. Değerli dostlarım, Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'le beraber Sevr Dağı'na çıkıyor, orada bulunan mağaraya gizleniyordu. Müşrikler hiç şüphesi yoktu ki onu takip edeceklerdir ve nitekim öyle oldu. Kendileri Sevr Dağı'na gizlenirken Hazreti Ebu Bekir'in oğlu o civarda koyunlarını otlatıyor ve onlara erzak taşıyordu. Bir müddet oraya kaldıktan sonra ortalık sakinleşince artık Peygamberimizi bulamayacaklarını, ümitlerini kestiklerini anlayınca Peygamberimiz Medine'ye hareket ediyordu. Medine yolu ki bugün karal yoluyla gittiğimiz ve buna hicret yolu deniyordu. on beş gün yaklaşık sürecek bu yolculuğa başlamış oluyordu. Biz özellikle seyahatlerimizde umreci kardeşlerimize bakınız. Biz klimalı arabalarla giderken yolda hiçbir sıkıntı çekmeden bu yolu geliyoruz, yine sıkıntı çekiyoruz. Siz Efendimiz'i düşününüz. Bu yolda ne çileler, ne sıkıntılar çektiğini bir anlık düşününüz diye onları Resulullah'ın bu yolculuğunu düşünmeye davet ederiz. İşte böyle bir yola çıkıyor Efendimiz. Yaklaşık on beş gün sonra Kuba denen yere, muhtemelen Medine'ye altı yedi kilometre civarında, mesafe civarında bir yerdir burası. Orada konaklıyor Efendimiz'i. Orada Kuba halkı karşılıyor ve kendisine hürmet ediyor, kendisine sevgi gösterilerinde bulunuyordu. Efendimiz bir taraftan tebliğ ediyor, bir tarafta hemen orada Kuba Mescidini inşa ediyor. Kuba Mescidi ki Umre'ye giden kardeşlerimiz orayı ziyaret ediyorlar. Efendimiz'i çamurdan kerpiç örüyor, duvar örüyor. O Kuba halkı ile beraber çalışıyordu. Kuba halkı buna razı olmuyordu. Ya Resulallah, sen çalışma, sen şuraya otur, biz bu mescidi inşa edelim diyordu. Ama Resulullah'ın onlara cevabı çok enteresandır. Ey Kuba halkı, ben bir kralın oğlu değilim, ben bir padişah değilim, ben de sizin gibi Allah'ın bir kuluyum ama Muhammed Mustafa'yım.
Ben Abdullah'ın oğlu Amine'nin yetimi Muhammed'im. Ben de sizin gibi buraya çalışmak istiyorum. Bunun sevabından, bunun şerefinden nemalanmak istiyorum. Ey Kuba halkı, bana mani olmayın. İşte burada on beş gün geçer ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem on beş gün sonra Medine'ye hareket etme kararı alır. Kuba halkı üzgündür. Zira alemlerin efendisini yolcu edecekler, oradan ayrılığın hüznünü yaşayacaklardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefa sahibidir. Hiçbir zaman kimseyi üzmek istemez ve bundan sonra Medine'ye vardıktan sonra her cumartesi Kuba'ya gider, o Kuba halkının gönlünü alırdı. Biz de umrecilerimize rast geldiği zaman Resulullah'ın sünneti olan Kuba ziyaretini cumartesiye rastladığımız zaman yaptırıyoruz. Ve Kuba'dan Medine'ye hareket edilir değerli dostlar. Resulullah kimseyi incitmek istemez, üzmek istemez. Medine halkı Resulullah'ın devesine sarılır. Herkes bu kutlu elçiyi misafir etmek ister. Resulullah onlara deveyi kendi haline bırakmalarını, deve neye çökerse o şahsa misafir olacağını Medine halkına bildirir. Ve deve Eba Eyyub el Ensari'nin evinin önünde duraklar. Resulullah bir müddet buraya misafir olur. Burada bulunan Eba Eyyub Ensari evini Efendimiz de şereflendirir. Eba Eyyub el Ensari ki ülkemizin manevi koruyucusu olarak milletimiz de onu bağrına basacak. İstanbul'umuzun şerefli misafiri ve Eyüp Semti de İstanbul'umuzun en değerli manevi mekanı olarak Anadolu insanının ziyaretgahı olacaktır. Başta İstanbul olmak üzere Anadolu'muz, Diyarbakır, Urfa, Mardin, Kıbrıs gibi şehirler sahabe şehri olarak, Efendimizin emaneti olarak değerli vatanımıza değer katacaklardır. Anadolu'nun İslamlaşmasında çok kıymetli hizmetleri olarak Efendimizin bize emaneti olacaklardır. Bir süre sonra Mescid-i Nebevi'de bir yer inşa edilip Resulullah'ın hane-i saadeti olacak. Daha sonra bugünkü mescit inşa edilecek ve bugünkü son halini al- almış olacaktır. Yine o civarda gelenler için Hicret Mahallesi oluşturulacak ve bu Hicret Mahallesi'ne ecdadımız Hazreti Ebu Bekir adına, Hazreti Ömer adına, Hazreti Osman adına, Hazreti Bilal adına, Hazreti Ali adına birer mescid inşa edecekler. Elhamdülillah bu mescitler bugün orada vardır ve biz buna Hicret Mahallesi diyoruz. Orada umrecilerimizi gezdiriyor, o hatıralarını yad ediyoruz. Hac ve umre için ziyaret yerleri olarak ecdadımızın orada koruduğu mekanlardan değerli bir mekan olarak biz onları ziyaret ediyoruz. Değerli dostlarım, hicreti böyle birkaç bölümde anlatmak mümkün değildir. Ben özetin özeti olarak bu bölümleri sizlere anladım. Ama inşallah Rabbim müsaade eder de o mekanlarda beraber olursak çok geniş bir şekilde mekanın yaşandığı yerlerde hicreti size anlatmayı ümit ediyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun değerli dostlarım.